Kabızlık, bağırsak hareketlerinin normalden daha az ve zor bir şekilde gerçekleşmesi durumudur. Genellikle kişi günde 3 defadan daha az dışkılar ve dışkılama zorluğu yaşar. Kabızlık yaşam kalitesini olumsuz etkiler ve uzun süre devam ettiğinde sağlık sorunlarına yol açar. Peki kabızlık neden olur? İşte kabızlığın öncelikle belirtileri, arkasından tüketmeniz gereken besinler hangileri onları aktaracağız. Yetersiz lif alımı. Lif sindirim sisteminin düzgün çalışabilmesi için oldukça önemli. Bağırsaklar lifli gıdaları sindirirken suyu çekerek dışkıyı yumuşatır ve bağırsak hareketlerini teşvik eder. Lifin eksik olduğu bir diyet dışkının sertleşmesine ve hareketinin zorlaşmasına yol açar. Özellikle düşük lif içeren işlenmiş gıdalar kabızlığın en önemli sebeplerinden biridir. Kabızlığın bir başka nedeni yetersiz su tüketimi. Su vücudun her fonksiyonu için gereklidir ve sindirim sistemi de bunun dışında değildir. Yetersiz su alımı bağırsakların düzgün çalışmamasına, dışkının sertleşmesine ve bağırsak hareketlerinin azalmasına yol açar. Özellikle sıcak hava koşullarında ve egzersiz yaparken su kaybı arttığı için kabızlık riski de yükselir. Bir başka etken fiziksel aktivite eksikliği. Egzersiz bağırsak hareketlerini teşvik eden ve sindirimi hızlandıran bir faktör. Düzenli fiziksel aktivite yapmamak, bağırsakların normal hareketlerini engelleyebilir ve kabızlığa yol açabilir. Hareket eksikliği özellikle masa başı işlerde çalışan kişilerde daha yaygındır. Kabızlığın bir başka nedeni stres ve anksiyete. Zihinsel durumun sindirim sistemi üzerinde doğrudan bir etkisi vardır. Stres, anksiyete ve depresyon gibi psikolojik rahatsızlıklar sindirim sisteminin işleyişini olumsuz yönde etkiler. Stresli bir durumda bağırsaklar normalden daha yavaş çalışabilir. Bu da kabızlığa yol açar. Kabızlığın bir başka nedeni ilaç kullanımı. Bazı ilaçlar kabızlık sorununa yol açar. Özellikle ağrı kesiciler, depresyon ilaçları, antasitler ve kanser tedavisinde kullanılan ilaçlar kabızlık yapabilir. Ayrıca bazı vitamin ve mineral takviyeleri de bağırsak hareketlerini yavaşlatabilir. Ve bir diğer sorun bağırsak sorunları. Bağırsak hastalıkları ve bozuklukları kabızlık için bir başka yaygın olan nedendir. İrritabl bağırsak sendromu, divertiküler hastalık, ülseratif kolit ve Crohn hastalığı gibi durumlar kabızlıkla birlikte görülebilir. Bu hastalıklar bağırsakların düzgün çalışmasını engelleyebilir ve sindirim sorunlarına yol açabilir. Kabızlık şikayetini azaltmak ve bağırsak hareketlerini düzenlemek için bazı gıdalar ve doğal ürünler oldukça etkili olabilir. İşte kabızlık sorununu çözebilecek 5 ürün.
Birincisi yulaf. Yulaf yüksek lif içeriği sayesinde kabızlıkla mücadelede oldukça etkili. Yulafın içerdiği çözünür lif suyu çekerek dışkıyı yumuşatır ve bağırsak hareketlerini düzenler. Yulaf aynı zamanda sindirimi kolaylaştırır ve bağırsakların daha verimli çalışmasına yardımcı olur. Sabah kahvaltılarınızda yulaf ezmesi veya yulaf kepeği tüketmek kabızlık problemlerinizi azaltabilir. Bir diğer besinimiz armut. Armut hem çözünür hem de çözünmeyen lifler açısından zengindir. Armut bağırsak hareketlerini artırır ve dışkıyı yumuşatarak kabızlığın giderilmesine yardımcı olur. Ayrıca armut yüksek su içeriğiyle vücudun su dengesini korur ve sindirim sisteminin daha verimli çalışmasına katkı sağlar. Düzenli olarak taze armut tüketmek kabızlık sorununu önlemeye yardımcı olabilir. Bir diğer besinimiz keten tohumu. Keten tohumu lif açısından oldukça zengin bir kaynaktır ve bağırsakları hareketlendirerek kabızlık sorunlarına çözüm sunar. Keten tohumu sindirim sistemine faydalı olan omega 3 yağ asitleri ve lignanlar da içermektedir. Keten tohumu bağırsağın iç duvarlarına zarar vermeden dışkıyı yumuşatarak rahatlamayı sağlar. Keten tohumunu yoğurt veya suyla karıştırarak tüketebilirsiniz. Zeytinyağı. Zeytinyağı sindirimi kolaylaştıran ve bağırsak hareketlerini teşvik eden sağlıklı yağlarla doludur. Yemeklerde zeytinyağı kullanmak dışkının bağırsaklardan daha kolay geçmesini sağlar. Ayrıca zeytinyağı mideyi rahatlatır ve sindirim sürecini hızlandırır. Günde bir tatlı kaşığı zeytinyağı tüketmek kabızlığa karşı etkilidir. Su. Kabızlığın en yaygın nedenlerinden biri yetersiz su alımı. Su sindirim sisteminin düzgün çalışabilmesi için hayati önem taşır. Vücutta yeterli miktarda su bulunması dışkının yumuşamasını sağlar ve bağırsak hareketlerini kolaylaştırır. Günde en az 8-10 bardak su içmek kabızlık sorununu önlemek için oldukça faydalıdır. Ve şimdi sizlere Profesör Doktor İbrahim Saraçoğlu'nun kabızlık için bitkisel çözümünün tarifini aktarmak istiyoruz. Bununla kabızlık sorunundan kurtulabilirsiniz. Zeytinyağlı pırasayla kabızlık şikayetinden kurtulabilirsiniz. Kabızlık şikayeti geçene kadar sık sık zeytinyağlı pırasa yemek, bağırsak florasını düzene sokarak kabızlık sorunlarının zamanla ortadan kalkmasına yardımcı olacaktır. Ancak zeytinyağlı pırasa yemeği pirinçsiz hazırlanmalı. İçerisine pirinç katılmamalı. Zeytinyağlı ve pirinçsiz hazırlanan pırasa yemeği haftada en az 4 gün tüketilmeli. Evet, İbrahim Saraçoğlu'ndan bir başka tavsiye daha sizlere aktarmak istiyoruz. Kronik kabızlık sorunu çekenlere önerdiği besinlerden birisi yoğurt suyu. Ev yapımı yoğurt bu konuda daha etkili ve faydalı. Eğer kabızlık sorunu çok şiddetli ise portakal yaprağı kürünü uygulamak yeterli.
Evet, kabızlıktan kurtulmanın yollarını sizlere son olarak aktarmak istiyoruz. Öncelikle düzenli egzersiz yapın. Fiziksel aktivite sindirim sisteminin daha verimli çalışmasını sağlar. Egzersiz bağırsak hareketlerini teşvik eder ve kabızlığın önlenmesine yardımcı olur. Haftada en az 150 dakika orta şiddetli egzersiz yapmaya çalışın. Yürüyüş, koşu, bisiklet sürme veya yoga gibi aktiviteler bağırsak hareketlerini artırabilir. Bir başka yöntem, daha fazla lifli gıdalar tüketin. Lif bağırsakların düzgün çalışmasını sağlar. En önemli besin ögelerinden bir tanesi. Lif bakımından zengin gıdalar sindirim sistemini düzenler ve kabızlık şikayetini azaltır. Meyve, sebze, tam tahıllar, baklagiller ve kuru yemişler lif açısından zengindir. Diyetinizde bu tür gıdalara daha fazla yer verin. Kabızlık sorunlarını böylece çözebilirsiniz. Stresi azaltın. Zihinsel sağlık sindirim sistemi üzerinde doğrudan bir etkiye sahip. Stres bağırsak hareketlerini yavaşlatabilir ve kabızlığa yol açabilir. Stresi yönetmek için gevşeme tekniklerini, meditasyonu veya derin nefes alma egzersizlerini deneyebilirsiniz. Düzenli olarak rahatlama yöntemlerini uygulamak, sindirim sisteminizin sağlıklı kalmasına yardımcı olacaktır. Daha fazla su için. Su içmek sindirimi kolaylaştırmaktadır ve dışkıyı yumuşatarak bağırsakların rahatça hareket etmesini sağlamaktadır. Kabızlık sorunu yaşayan kişilerin günde 8-10 bardak su içmesi önerilmektedir. Suyun yanı sıra taze meyve suları ve bitki çayları da vücudun su dengesini korumaya yardımcı olmaktadır. Kabızlık ilacı kullanmayı düşünün ama dikkatlice. Eğer doğal yöntemler işe yaramazsa kabızlık tedavisi için ilaçlar kullanılabilir. Ancak kabızlık ilaçları sadece geçici bir çözümdür. Uzun süreli ilaç kullanımı bağırsakların bağımlı hale gelmesine yol açar. Bu nedenle kabızlık ilaçlarını bir uzmana danışmadan kullanmayın. Evet, kabızlık yaşam tarzı değişiklikleri ve doğru gıda seçimleriyle kontrol altına alınabilir. Yeterli lif alımı, düzenli su içme, egzersiz yapma ve stres yönetimi gibi alışkanlıklar kabızlığı önlemeye ve tedavi etmeye yardımcıdır. Ayrıca kabızlığa iyi gelen gıdalar arasında yulaf, armut, keten tohumu, zeytinyağı ve su gibi ürünleri sizlere aktardık. Eğer bu yöntemlerle çözüm bulamazsanız bir doktora danışmanızda yarar var. Videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.